Merhaba arkadaşlar, ben Musa. Bildiğimiz üzere karantinadayız. Yani evdeyiz. Evde kal Türkiye. Ben de evdeyim ve toplamda biliyorsunuz 30 Nisan'a kadar okullar kapalı. Yani 30 Nisan'a kadar. Yani toplamda işte ne bileyim kaç gün kapalı hiç saymadım. Arkadaşlar ben de toplamda 20 gün boyunca 75 tane şınav çekeceğim. Bunlar normal. Ayağını sehpaya koyarak bir de elmas şınav deneyeceğim. Neden? Son, yani dün bir şınav yarışması yapalım dedik. Kardeşlerime karşı mağlup oldum. Ve dedim ki hani şınavda çok düşmüşüm bu arada. Kameramı şöyle ayarlamam lazım. Tamam. Yani baktım dedim ki yani çok berbat. <laughs> Kamera kaydı pardon. Baktım ki çok berbatlaşmışım yani ağırlık kaldırıyorsun, ağırlığa çalışıyorsun, olmuyor. Normalde spor yapan bir insanız. Ama biraz da kilo alaraktan düşmüşüz. Burada saçımı şöyle niye yaratmadım? Bilmiyorum, bir değişiklik yapalım dedim ben. YouTube'da yeni bir video şey yapalım. Evet neyse, çok laf kalabalığı yapmadan ben başlıyorum. İçine bak. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 17. Ve bitti. O sonda sesim gelmedi içime sakma. Çok zor. Yani şimdi 30 saniye dinleyip şöyle 30 saniye dinleyen şey 10 saniye dinleyelim. Arkadaşlar bu arada çok zor ya. Uf. Neyse. Hadi diğer şınava geçelim. Ne bileyim ölmüşüm ben resmen. Bir. Öldüm ben. Hakikaten. Son bir tane kal. Bu arada arkadaşlar saymadığım için eksik çekmiş olabilirim. Çok zor. Bir bakalım şöyle. Kollar harbiden çok felaket şu an. Bir bakalım şöyle. Yandan şöyle bakınca belli oluyor. Ondan sonra son şu. Bir de parmaklarım üstüne deneyeceğim. Toplamda 20 gün boyunca deneyip sonuçları hep beraber görelim, değil mi? Oh. Hadi bakalım. Geberdim. Allah Allah.
Öleceğim. Vallahi billahi öleceğim. Evet. Bir dakika şöyle gideyim. Arkadaşlar harbiden. Neyse yapalım, deneyelim. Neyse. Arkadaşlar. Oh. Gerçi bir 10 tane daha çekersem bitiyor galiba. Tam bilmiyorum. Hadi. Bu yapsam yaparım, tamam. Yaptım evet. Şu an arkadaşlar yani bildiğimiz üzere toplamda onu öğreneceğim. Daha yani sayıyı arttırabilmek için sayısını tam bilmiyorum. Size bir şey yapalım. Toplamda 20 gün boyunca deneyeceğim. Yani bazı 30 gün böyle 100 tane deniyor. Ben niye böyle deniyorum? Biraz amacım şınavda kendimi geliştirmek. Sadece şu an parmaklarım üstünde 5 tane, 10 tane işte. 5 tane deneyeyim şu an. <laughs> Öleceğim. Evet, hazırsanız 5 tane deneyeceğim. Şu an ellerimi böyle koydum. 3 4 5. Ah, bak hayır. Bu arada neyse arkadaşlar, böyle bir şey denedik. Toplamda 20 gün boyunca deneyeceğim. 20 gün sonra sonuçlar hep beraber <sighs> göreceğiz inşallah. Neyse. Kaç dakika olmuş bu arada? 4 dakika olmuş. Neyse. <laughs> Evet, şöyle girelim. Arkadaşlar bu birinci gün tabii ki böyle şöyle 25 gün, yani 20 gün, 20 gün böyle paylaşmayacağım. Yani 20 tane video paylaşmayacağım. Sadece 2 tane paylaşırım. O kadar. Allah. Ne diyeyim. Bu arada bu koronavirüsü biliyorsunuz çok felaketleri dağıttı. Onun hakkında da bir şey söyleyemeyeceğim. Çok kötü. Evet arkadaşlar, bu arada saat kaç diye merak eden var işte. Saat çok geç bu arada. Bir dakika. 4:16. Niye böyle geç saatlere kadar bekliyorum? Yani koronavirüs falan var dediler. Bir hafta tatil falan yaptılar ya. Ben de işte uyumadım etmedim. Biraz bozuldu. Neyse, dediğim şey gibi. Arkadaşlar siz daha farklı deneyebilirsiniz. İster yumruğunuzun üstünde çekebilirsiniz, isterseniz şu şekilde her türlü şekilde çekebilmeniz için. Yani nasıl iyi çekebilmenize de hızlı bağlı, çekebilmenize de bağlı bir şey. Nefesle de bağlı konuşamıyorum çünkü biraz. Evet, şöyle. Neyse arkadaşlar, çok fazla laf uzatmak istemiyorum. Niye böyle bir şey deniyoruz? Yani dün kardeşlerimle arkadaşlar şınav çekme challenge denedim ve kardeşlerime karşı mağlup oldum, yenildim.
Ben 30 tane çektim, kardeşim 33 tane çekti ve böyle bir şey oldu. O yüzden biraz daha geliştirmem lazım. Yoksa formum iyi. Yani formumda bir sıkıntı yok. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. 20 gün boyunca bu challenge'ı deneyeceğim ve hep beraber vücut formunda göreceğiz. Merhaba arkadaşlar, ben Musa. Bildiğimiz üzere karantinadayız. Yani evdeyiz. Evde kal Türkiye. Ben de evdeyim ve toplamda biliyorsunuz 30 Nisan'a kadar okullar kapalı. Yani 30 Nisan'a kadar. Yani toplamda işte ne bileyim kaç gün kapalı hiç saymadım. Arkadaşlar ben de toplamda 20 gün boyunca 75 tane şınav çekeceğim. Bunlar normal. Ayağını sehpaya koyarak bir de elmas şınav deneyeceğim. Neden? Son yani dün bir şınav yarışması yapalım dedik. Kardeşlerime karşı mağlup oldum. Ve dedim ki hani şınavda çok düşmüşüm. Bu arada. Kameramı şöyle ayarlamam lazım. Tamam. Yani baktım dedim ki yani çok berbat. <laughs> Kamera kaydı pardon. Baktım ki çok berbatlaşmışım yani ağırlık kaldırıyorsun, ağırlığa çalışıyorsun, olmuyor. Normalde spor yapan bir insanız. Ama biraz da kilo alaraktan düşmüşüz. Burada saçımı şöyle niye yaratamadım? Bilmiyorum, bir değişiklik yapalım dedim ben. YouTube'da yeni bir video şey yapalım. Evet neyse, çok laf kalabalığı yapmadan ben başlıyorum. İçine bak. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 17. Ve bitti. O sonda sesim gelmedi içime sakma. Çok zor. Yani şimdi 30 saniye dinleyip şöyle 30 saniye dinleyen şey 10 saniye dinleyelim. Arkadaşlar bu arada çok zor ya. Uf. Neyse. Hadi diğer şınava geçelim. Ne bileyim ölmüşüm ben resmen. Bir. Öldüm. Hakikaten. Son bir tane kal. Bu arada arkadaşlar saymadığım için eksik çekmiş olabilirim.
Çok zor. Bir bakalım şöyle. Kollar harbiden çok felaket şu an. Bir bakalım şöyle. Yandan şöyle bakınca belli oluyor. Ondan sonra son şu. Bir de parmaklarım üstüne deneyeceğim. Toplamda 20 gün boyunca deneyip sonuçları hep beraber görelim, değil mi? Oh. Hadi bakalım. Geberdim. Vallahi billahi. Öleceğim. Vallahi billahi öleceğim. Evet. Bir dakika şöyle gideyim. Arkadaşlar harbiden. Neyse yapalım, deneyelim. Neyse. Arkadaşlar. Oh. Gerçi bir 10 tane daha çekersem bitiyor galiba. Tam bilmiyorum. Hadi. Tamam yapsam yaparım, tamam. Yaptım evet. Şu an arkadaşlar yani bildiğimiz üzere toplamda onu öğreneceğim. Daha yani sayıyı arttırabilmek için sayısını tam bilmiyorum. Size bir şey yapalım. Toplamda 20 gün boyunca deneyeceğim. Yani bazı 30 gün böyle 100 tane deniyor. Ben niye böyle deniyorum? Biraz amacım şınavda kendimi geliştirmek. Sadece şu an parmaklarım üstünde 5 tane, 10 tane işte. 5 tane deneyeyim şu an. <laughs> Öleceğim. Evet, hazırsanız 5 tane deneyeceğim. Şu an ellerimi böyle koydum. 3 4 5. Ah bak hayır. Bu arada neyse arkadaşlar, böyle bir şey denedik. Toplamda 20 gün boyunca deneyeceğim. 20 gün sonra sonuçlar hep beraber <sighs> göreceğiz inşallah. Neyse. Kaç dakika olmuş bu arada? 4 dakika olmuş. Neyse. <laughs> Evet, şöyle bir girelim. Arkadaşlar bu birinci gün tabii ki böyle şöyle 25 gün, yani 20 gün, 20 gün böyle paylaşmayacağım. Yani 20 tane video paylaşmayacağım. Sadece 2 tane paylaşırım. O kadar. Vallahi ne diyeyim. Bu arada bu koronavirüsü biliyorsunuz çok felaketleri de arttı. Onun hakkında da bir şey söyleyemeyeceğim. Çok kötü. Evet arkadaşlar, bu arada saat kaç diye merak eden var işte. Saat çok geç bu arada. Bir dakika.
4:16. Niye böyle geç saatlere kadar ayaktayım? Yani koronavirüs falan var dediler. Bir hafta tatil falan yaptılar ya. Ben de işte uyumadım etmedim. Biraz bozuldu. Neyse, dediğim şey gibi. Arkadaşlar siz daha farklı deneyebilirsiniz. İster yumruğunuzun üstünde çekebilir, isterseniz şu şekilde her türlü şekilde çekebilmeniz için. Yani nasıl iyi çekebilmenize de hızlı bağlı, çekebilmenize de bağlı bir şey. Nefeste de bağlı konuşamıyorum çünkü biraz. Evet, şöyle. Neyse arkadaşlar, çok fazla laf uzatmak istemiyorum. Niye böyle bir şey demiyoruz? Yani dün kardeşlerimle arkadaşlar şınav çekme challenge denedim ve kardeşlerime karşı mağlup oldum, yenildim. Ben 30 tane çektim, kardeşim 33 tane çekti ve böyle bir şey oldu. O yüzden biraz daha geliştirmem lazım. Yoksa formum iyi. Yani formumda bir sıkıntı yok. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. 20 gün boyunca bu challenge'ı deneyeceğim ve hep beraber vücut formunda göreceğiz.